ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Selamun aleyküm ve rahmetullah ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İçimizden geçirdiğimiz şeylerden dolayı hesaba çekilecek miyiz? Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza etsin. Kıymetli abilerim, eğer içimizden geçirmiş olduğumuz şeylerden dolayı hesaba çekilecek olursak, vallahi insan oğlunun hali perişan olur gerçekten. Ama Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle aleyhissalatü vesselamın ümmetini içinden geçirmiş olduğu, tefekkürünü yapmış olduğu şeylerden dolayı sorguya çekmeyecektir. Bu bizim için vallahi büyük bir müjdedir. Eğer içimizden geçirmiş olduğumuz şeylerden dolayı hesaba çekilirsek helak oluruz kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin katına çıkacak yüzümüz kalmaz. Allah Azze ve Celle'ye bakacak yüzümüz kalmaz gerçekten. Çünkü insanoğlu şeytanın ona yakınlaşmasıyla, şeytanın sürekli ona vesvese vermesiyle öyle garip şeyler düşünür, öyle garip şeylere meyleder ki eğer bunlardan dolayı sorulacak olsak, sorgulanacak olsak vallahi gerçekten helak oluruz abiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şeytan, iblis insanoğlunun damarlarında kanın dolaşmış olduğu gibi dolaşır dedi aleyhissalatü vesselam. Her damarımıza dolaşıyor abiler. Kanın dolaştığı gibi dolaşıyor. Dilemiş olduğu vesveseyi bile bize verebiliyor. Çünkü Allah azze ve celle ona böyle bir izin vermiş. İblis dedi ki Allah azze ve celle Araf suresine geçmiş olduğu üzere ثُمَّ لَا آتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُوا أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sonra ben senin kullarına önlerinden yaklaşacağım, arkalarından yaklaşacağım, sağlarından ve sollarından yaklaşacağım ve sen insanların çoğunu şükredenler olarak bulamayacaksın dedi İblis Allah Azze ve Celle'ye. Allah Azze ve Celle de belirli bir müddete kadar ona bu konuda izin verdi abiler. Ve bize çok fazla vesvese veriyor. وَنَفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah Azze ve Celle bu nefse de, insanoğlunun nefsine de iyiliği de yerleştirmiş, kötülüğü de yerleştirmiş. İyiyi de düşünüyoruz, kötüyü de düşünüyoruz. Ama bu büyük bir müjdedir ki kardeşler, İnsanoğlu tefekkür ettiği, sadece tefekkür etmiş olduğu şeylerden dolayı hesaba çekilmeyecek. Aleyhissalatü vesselam dedi ki اِنَّ اللّٰهَ تَجَاوَزَ عَنْ اُمَّتِي مَا لَمْ تَعْمَلْ وَلَا تَكَلَّمْ veya ev tekellem. Allah Azze ve Celle ümmetimi konuşmadıkları ve yapmadıkları şeyler konusunda muaf tutmuştur dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle bu ümmeti muaf tutmuştur kardeşler. Sadece düşündüklerimizden dolayı hesaba çekilmeyeceğiz. Eğer düşünmüşsek, yapmamışsak bundan dolayı hesaba çekilmeyeceğiz. Hatta düşünmüş, kötü bir şey düşünmüş. Mesela kişi zina yapmayı düşünmüş.
İçki içmeyi düşünmüş, hırsızlık yapmayı düşünmüş veya başka bir şeye, başka pis bir şeyi, haram bir şeyi, kötü bir şeyi yapmaya niyet etmiş ama sonradan irade etmiş, yapmamış. Allah Azze ve Celle'den korkup da yapmamışsa tefekkür ettiğinden sorgulanmayacağı gibi onu terk ettiğinden dolayı ecir de alacaktır abi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki, kişi kötü olarak düşünmüş olduğu şeylerde eğer onu yapmazsa قَدْ كَتَبَ اللّٰهُ لَهُ حَسَنَةً كَامِلَةً. Allah onun için tam bir iyilik yazar dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kötüye niyet ettik, kötüyü yapmak istedik, imkanımız da vardı ama Allah'tan korktuk ve yapmadık. İyilik de yapmadık. Ama sadece kötülükten uzak durduk. Bunun için kişi için tam bir iyilik vardır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi çok büyük bir müjde kardeşler. Bunun için şimdi ben de size anlatırken ne kadar büyük bir müjde olduğunu fark ettim açıkçası. Her birimizin ayrıca bu nimetin şükrünü güzel bir şekilde eda etmesi, bunun için secde yapması gerekir abiler. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri muhafaza etsin. Hakka doğruya, güzel olana yönlendirsin.